Merhabalar, ben Mehmet Sungur.
Merhaba, ben Nevin Yıldız Sungur.
Ketonya YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ketonya YouTube kanalında daha öncesinde hem size ketojenik beslenme üzerine bilgiler veriyordum, hem de ketojenik yemekler konusunda yaptığım yemekleri paylaşıyordum. Bu video ile beraber yavaş yavaş sadece ketojenik beslenme değil, genel sağlığınızla ilgili size küçük ipuçları da vermek istiyoruz. Tabii bu bizlere sorulan, hem Nevin'e hem bana sorulan soruların aslında bir toplamı olacak. Ve bugün hangi konuyla başlıyoruz?
Bugün magnezyum eksikliğinin 10 etkisinden bahsedeceğiz.
Evet, bu videoda bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi magnezyum nedir? Magnezyum nedir Nevin?
<laughs> Magnezyum vücudumuzdaki aslında master mineral. Vücudumuzda yaklaşık olarak 300 tane proseste kullanılan ve bize lazım olan bir mineral.
Evet, gerçekten 300 tane fizyolojik işlem için kullanılıyor. Yani aslında vücudumuzun hakikaten bir lokomotifi magnezyum ve bunun eksikliklerinin içerisinde 10 maddeyi de size sıralıyoruz.
Öncelikle magnezyum nelerde rol oynar onlardan bahsedelim isterseniz. Bir, kan şekerinizin düzenlenmesinde etkisi var. İki, optimal dolaşım sisteminiz ve kan dolaşımınızda ve kan basıncınızda etkisi var. Yani tansiyonunuzda. Hücre enerji üretiminde etkisi var. Sinir sisteminiz ve sakinlikte etkisi var. Kasların rahatlamasında etkisi var. Kemik yoğunluğu ve kalsiyum dengesinde etkisi var. Eklemlerin esnekliğinde etkisi var. Derin uyku ve dinlenme proseslerinde etkisi var. Bunun dışında GABA üretiminde, kortizolu dengelemede, nöroplastisiteyi artırmada, ağır metal atımında gibi türlü türlü önemi olan bir
Mineral. Peki magnezyum bu kadar faydalı bir mineral. Eksikliği durumunda başımıza neler geliyor? Dilerseniz videonun gerisinde bunları sırayla inceleyelim. 1. Zayıf bilişsel durum. Nevin, özellikle son dönemlerde insanlar sıklıkla hafıza sorunlarından bahsediyorlar. İşte beyin sisi, işte konsantre olamama. Bu konuda magnezyumun eksikliği nerede?
Magnezyum aslında vücudun mitokondrilerinin, yani enerji üreten kısımlarının en önemli yakıtı. Her şeyden önce. Şöyle ki hepimizin vücudunda mitokondriler var. Bu mitokondriler ATP denen enerjiyi üretmeye yarıyorlar. Bu mitokondrilerin çalışması için yani bütün vücudumuzdaki hücrelerin enerjisini üretmeleri için magnezyuma, yani başka şeylere de ihtiyaçları var ama magnezyuma ihtiyaçları var.
Yani ana kaynak bu.
Şayet evet, ana kaynak magnezyum. Magnezyumunuz eksik olursa bu mitokondrileriniz gerektiği gibi çalışıp gerektiği gibi enerji üretemiyor her şeyden önce.
Yani aslına bakarsanız Enerji santralimize yakıtın taşınması ve o yakıtın işlenmesi için magnezyum kilit nokta.
Evet.
Mitokondrilerin en sık görüldüğü yer, tabii ki bütün vücudumuz ama en sık görüldüğü yer beynimiz ve dolayısıyla eğer beynimize yeterli yakıt taşınamıyorsa bu mitokondrilere, dolayısıyla beynimizde sıkıntılar baş gösteriyor. 2. Baş ağrısı ve kronik migren. Evet, geldik en sağlam yerlerden bir tanesine. Migren. Neden magnezyum eksikliği migreni ve baş ağrısını tetikletiyor?
Öncelikle bilimsel olarak magnezyum eksikliğinin migreni tetiklediği biliniyor. Zira magnezyum aynı zamanda nörotransmitterleri regüle ediyor, yani düzenliyor. Magnezyum eksikliği olan kişilerin daha fazla migren ağrıları çektiği ve bunun yanında daha fazla migreni olmasa dahi daha fazla baş ağrısı çektiği bilinmekte. Ayrıca nöron hücrelerinin içindeki kalsiyumu dengelemekte. Nöron hücrelerinin içindeki fazla kalsiyum ne yapıyor? Eğer nöronlarınızda fazla kalsiyum birikirse eğer beyin hücrelerinizde adeta bir hiperaktivite oluşuyor.
Evet, fazla çalışmaları.
Evet, fazla çalışmaya başlıyorlar ve bu da migreninizi tetikliyor.
3. Kabızlık ve İBS, yani rahatsız bağırsak sendromu. Nevin, hem senin grubunda hem benim grubumda kabızlıkla ilgili şikayetler giderek arttı. Ne düşünüyorsun?
Evet. Şimdi her şeyden önce günümüz beslenmeleri daha az lif içerdiği için insanlar daha fazla mesela fast food yediğinden dolayı zaten bir kabızlık sorunu var insanlarda.
Kronik hale geldi artık.
Evet, kronik hale gelmiş. Artı bunun yanında günümüz beslenmesi daha az magnezyum içerdiği için de zaten magnezyum eksiklikleri görüldüğü için de ciddi kabızlık sorunları yaşanıyor. Mesela ben her defasında magnezyumunuza baktırdınız mı? İşte ölçtürdünüz mü? Yeterince lif yiyor musunuz diye sorduğumda genelde ya bir magnezyum sorunu ya bir lif yememe sorunu veya işte ikisi birden ortaya çıkıyor. Halbuki magnezyum bunların birçoğuna çare olabilir. Magnezyum bir kere her şeyden önce gaytayı yumuşatan bir mineral. Bunun yanında bağırsak kaslarınıza yardımcı oluyor. Artı birçok İBS hastasının mesela işte bağırsaklarında olan kandida, toksin, ağır metal gibi maddeleri de attırabiliyor.
Evet, yani bu nokta içerisinde bir de şöyle bir şey var. Yüksek karbonhidratlı beslenme günümüzün artık ciddi bir problemi ve bu yüksek karbonhidratlı beslenme daha düşük lifli beslenmeye neden oluyor.
Evet.
Dolayısıyla da kronik kabızlık günümüzün sorunu. 4. Yorgunluk.
Biraz önce enerji üretimi ve mitokondriden bahsettik. Mitokondrilerin vücudumuzun bütün hücrelerinin enerjisini ürettiğinden bahsettik. Dolayısıyla eğer magnezyum eksikliğiniz varsa ve hücreleriniz yeterince mitokondri üretmiyorsa doğal olarak kendinizi yorgun da hissediyorsunuz.
Bu arada adrenal bezlerinin de kısmı giriyor.
Evet, aynen. Adrenal bezlerinin çalışmasında da magnezyumun çok önemli bir rolü var. Adrenal bezlerimiz ise aynı zamanda bizim enerjimizi de aynı şekilde regüle eden organlardan biri.
Ha, bu arada Videonun en başında dedik ya hani 300 tane işlemden sorumlu. Şimdi öyle düşünün ki vücudumuz 300 tane işlem yapıyor ve bunun için bir enerjiye ihtiyacı var. Siz bu enerjiyi hücrelerinize vermezseniz dolayısıyla da o 300 işlem
Arabaya benzin koymuyorsunuz gibi bir şey oluyor.
aynen öyle oluyor. 5. Uykusuzluk. Şimdi bak senin alanına geldik, GABA kısmına geliyoruz.
Evet.
Şimdi uykusuzlukta yani insomnia'da ne etkisi var magnezyumun?
Şimdi magnezyum her şeyden önce GABA üretiminde önemli minerallerden biri.
1. GABA nedir?
<laughs> GABA beynimizin ürettiği aslında bir enzim. Önemli olan GABA ne işe yarıyor? GABA bizim rahatlamamızı, kendimizi sakin hissetmemizi, bunun yanında doğru uyku düzenlerine sahip olmamızı sağlıyor. Eğer vücudumuzda GABA üretme sorunumuz varsa beynimizde veya GABA transmitterimiz doğru çalışmıyorsa eğer, uykusuzluk, enerjisizlik, bunun yanında mod sorunları gibi sorunlar yaşıyoruz.
Ki ileriki o eksiklikler kısmında yine bunlara değineceğiz.
Evet.
Yani yine güzel bir uyku için yine magnezyum gerekiyor.
Evet.
6. Kas krampları ve spazmlar.
Magnezyum eksikliğinin zaten birinci göstergesi, yani daha çok başlangıcında dahi birinci göstergesi, özellikle ayaklarınızda ve bacaklarınızda hissettiğiniz kramplardır. Muhakkak birçoğunuz yaşamıştır bunu. Örneğin otururken birden ayağınız kasılır, bacağınız kasılır. Sanki böyle kramp ve ağrı hissi duyarsınız.
Hatta gece uykuda
Aynen gece uykudan uyandırır sizi mesela.
uyandırır.
Orası sanki kas katı olmuş gibidir bacağınızda. Aynı şekilde insanlarda mesela rahatsız bacak sendromu diye görülen bir hastalık var ki eşim bunun muzdaribiydi eskiden.
Ki ben.
Rahatsız bacak sendromunun da mesela en büyük kaynaklarından biri magnezyum eksikliği olabiliyor. Yani magnezyum takviyesiyle rahatsız bacak sendromunu daha iyi hale getirebiliyorsunuz.
Tabii bunun altında sadece magnezyum desteğiyle olmuyor.
Semptomlarını azaltabiliyorsunuz.
Bu arada hani ketojenik beslenme, glutenden uzak beslenme de bunların etkilerini düzelten kısımlardan bir tanesi.
Evet. Şunu da eklemek istiyorum. Özellikle bizi izleyen hanımlardan adet dönemlerinde çok aşırı sancılar, çok aşırı kasılmalar, çok aşırı spazmlar yaşayanlar varsa eğer muhtemelen magnezyum eksikliğiyle bir bağıntısı vardır.
7. Kronik ağrılar ve fibromiyalji. Şimdi bu noktada magnezyumun kaslarla olan ilgisi zaten biraz önce konuştuğumuz konularda anlattık. Mesela bu noktada kaslarda sertlik, sırt, boyun, omuz kaslarında ve abdominal kaslarda kas hassasiyetinin hissedilmesi, yorgunluk, stres, anksiyete gibi problemlere yol açıyor.
Artı başınızda adeta bir basınç hissi varmış gibi ağrılarınız varsa eğer büyük bir ihtimal magnezyum eksikliğiniz olabilir. Muhakkak hekiminize danışmanızı tavsiye ederim.
8. Kalpte ritim bozukluğu. Kalbimiz sonuçta bir kas ve magnezyumun kaslarla olan ilişkisini daha önceki maddelerde anlattık. Dolayısıyla kalbinizin ritminde bozukluk bir magnezyum eksikliği olabilir.
Ben burada şunu eklemek istiyorum her şeyden önce. Ben birçok insanla konuşuyorum. Bu insanlarda mesela özellikle son dönem mesela insanlar hiç durmadan panik atak geçirdiklerinden şikayet ediyorlar. Tabii ki şu son dönemde hepimiz evlerde oturuyoruz, izolasyon sürecindeyiz.
Evet.
Panik atağın artması kadar doğal bir şey yok. Fakat bir yandan da insanlara yine hiç durmadan şunu soruyorum. Magnezyumunuza baktırdınız mı? Çünkü magnezyumun şöyle bir etkisi var. Magnezyum aynı zamanda bir kalsiyum blokeri. Kalsiyumu dengeleyen bir mineral.
Mineral.
Magnezyum eksikliği duyuyorsanız eğer kalbinize çarpıntılar başlıyor. Biraz sonra bahsedeceğiz. Aynı zamanda ellerinizde uyuşmalar veya ayaklarınızda uyuşmalar da oluyor. Bunlar aynı zamanda panik atakla bildiğiniz gibi aynı semptomlar. İnsanlar magnezyum eksikliğinden dolayı kalkıp işte ellerim uyuşuyor, kalbim küt küt atıyor, işte kendimde böyle bir de tabii ki böyle bir şey olunca ciddi bir panik, gerçekten panik hissi duyuyorlar. Bununla beraber, yani bu semptomlarla beraber panik atak geçirdiklerini düşünüyorlar. Aslında bir kısmının ise geçirdiği şey panik atak değil, magnezyum eksikliğinden kaynaklanan kalp ritim bozuklukları, aritmiler ve aynı zamanda el ayak uyuşmaları.
9. Şimdi oraya geldik. Ellerinizde, ayaklarınızda, vücudunuzda uyuşma ve karıncalanma hissi. Bunun da altında yatan sebeplerden bir tanesi magnezyum eksikliği olabilir. Periferal nöropati dediğimiz mesela diyabette bu görünen bir şey, şeker hastalarında görülen bir şey. Bir de kanser.
Evet, kemoterapi tedavisinden sonra görülen yan etkilerden biri.
Yani sonuç itibariyle şeker hastası değilseniz ve kanser tedavisi görmüyorsanız ama bu tarz bir şikayetiniz varsa, ellerinizde ayaklarınızda uyuşma varsa yine magnezyum.
Uyuşma, çarpma, sanki böcek sokmuş gibi bir sıçrama.
Evet, bir arı sokması gibi. Evet, bu tip şeyleri yaşıyorsanız yine magnezyumunuzu kontrol ettirin deriz.
Evet.
10. Mod düzenleyici özelliği olması.
Magnezyumun GABA ile olan ilişkisinden bahsetmiştik.
Magnezyum seviyesi.
GABA üretimi için magnezyum seviyelerimizin normal olması gerektiğinden bahsetmiştik. Burada ben yine çok önemli bir konudan bahsetmek istiyorum. Örneğin günümüzde artık dikkat eksikliği ve hiperaktif bozukluk teşhisi konan insanların ve çocukların sayısı gitgide fazlalaşıyor.
Hatta yetişkinlerde de daha çok duyuyoruz bunu. Magnezyum eksikliğinden değil, hakikaten bir dikkat eksikliği ve hiperaktif bozukluk sorununuz olabilir. Şayet böyle bir kişiyseniz muhtemelen beyninizde GABA üretiminizde bir sorun vardır. Bu GABA üretimini artırmak için de magnezyum alımınızı artırmanız gerekmekte. Başka hastalıkları, psikiyatrik sorunları olanların da muhakkak magnezyum eksikliğine dikkat etmesi gerekiyor. Bu kişilerin magnezyum alımını artırması gerekiyor. Bu hastalıklar neler? Uykusuzluk, ilgisizlik, kayıtsızlık, migren, kilo baş ağrısı, hiperaktiflik, dikkat eksikliği, otizm, Alzheimer, Parkinson, kaygı bozukluğu, hafıza sorunları, depresyon, kardiyovasküler sorunları olanlar.
Ve kardiyovasküler sorun. Şimdi geldik videonun son bölümüne. Burada magnezyum seviyelerimizi nasıl arttırabiliriz?
Evet.
Şimdi 3 yolla arttırabiliriz. Nedir bu? 1.
Birincisi magnezyum yönünden zengin gıdalar yememiz gerekiyor. Magnezyum yönünden zengin gıdalar neler? Tabii ki her şeyde olduğu gibi yeşil yapraklı sebzeler.
Evet.
Neler? Mesela ıspanak, pazı.
Kabak çekirdeği, ondan sonra ceviz, fındık ve deniz ürünleri yine.
Evet. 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 İkincisi epsom tuzuyla banyolar alabilirsiniz.
Epsom tuzu banyosu. Bunu da Google'dan araştırabilirsiniz. Epsom tuzu da magnezyum sülfür. Bu konuda işte ayak banyoları
Evet. Eczanelerde aynı şey olarak da satılıyor. Epsom tuzu değil de İngiliz tuzu diye olarak satılıyor.
İngiliz tuzu olarak da geçiyor. Yani işte Google'da araştırma yapın Epsom tuzu olaraktan. Tabii ki magnezyum desteği almak.
Evet. Burada önemli olan şu var. Ne tip magnezyum desteği almanız gerekiyor? Çünkü magnezyumun birçok çeşidi var. Mesela işte magnezyum bisglisinat var, magnezyum sitrat var, magnezyum teoronat var, oksit var, malat var.
Oksit var.
Bunların hangisini kullanmanız gerektiği aslında sizin sağlık sorunlarınızla ilgili. Yani hangi sağlık sorununa sahipseniz ona göre ona iyi gelen çeşit magnezyum kullanmanız gerekiyor. Bunu da zaten başka bir videoda açıklayacağız.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda birlikte olana kadar sağlıklı günler diliyoruz. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen aşağıdaki beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın ki yeni videolardan anında haberiniz olsun.